Başladın mı?
Başladım.
Serdar Ser. Bay Sağlam. Mene Seni Mane Kole Mane Leko Selo Mane Leko İstanbul'da Karan Deniz, İstanbul'da kara deniz derinde yüzer kaka mana N'Golo N'Golo Kante. Mustafa nerede? Nerede? İstanbul'da karda. Karda. İstanbul'da köprüde. Köprüde. Seni sokarım buraya. Buraya. Kafamda gitme. Madem bozulursun neden gittin? Oy oy. Hemen look. Mane kodeksun pam pam pam. Ten tun sangrogo. Pam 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 dengelo. N'Golo N'Golo Kante Mustafa nerede? Nerede? N'Golo N'Golo Kante Mustafa nerede? Böyle yapmak. Nenguru nenguru. Dande Degu Vande Vande Kuzla nerede? Nerede? 1 5. Kafanı vallahi öpeyim. Öpeyim. Sen nasıl şarkı çıkartıyorsun? Küfür etme, etme, alkol içme, içme, yine sigara içme, içme. Sonra dişme, dişme, kafamda pişme, pişme. Bundan dişle, dişle, kafamda pişme, pişme. Bundan dişle, dişle, ve anlam işte, işte. Okullu köpek, köpek, içinde dört de, dört de. Okça kokça, koş koş, annem anne koş, koş. Minna kuş. Hey, dur dur.